Şimdi bir operayı sahneye koyarken zaten yıllar süren biraz abartılı gibi görülebilir. Fakat gerçek olan bir şey var. Bir opera gibi bir komplike bir şeyi sahneye koyarken önce orkestra şefinin eseri çok iyi öğrenmesi lazım. Ve önceki deneyimlerinin üzerine bir şey koyması lazım. Yoksa ben bu eseri biliyorum, hadi çıkayım işte tekrar yöneteyim diye hepimiz yaptığı, zaman zaman yapmak zorunda kaldığı şeyler var. Fakat La Bohème gibi büyük bir şaheseri tekrar yönetirken arada geçen yılların müzisyenin kendisinde oluşturduğu derinlik, getirdiği derinlik ve olgunluk her zaman yansıyor yoruma bir şekilde. Fakat onu da hem yönetmenle hem de rol alan sanatçılarla paylaşmak da önemli. Çünkü opera şefi işte ben bunu böyle istiyorum, böyle olacak, ben zihnimde böyle duydum, böyle hayal ettim, hepiniz de böyle yapacaksınız demek değil. Tabii ki sonuçta orkestra şefinin dediği oluyor. Fakat her sesin rengi farklı, esnekliği farklı, her rejinin zaman zaman kaldırabileceği zamanlamalar farklı olabiliyor. Ve her akustik farklı tabii. Her tiyatro farklı. O bakımdan belli bir kavram bütünlüğünü oluşturup ondan sonra sahnedeki olup bitende bir sürekli bir bilgi ve duygu alışverişinde olmaya hazır olmak da önemli. Kendi konseptini çok bozmadan. Ve yapmaya çalıştığımız o. Çünkü solistler tabii ki rollerini çok iyi bilerek, ezbere olarak geliyorlar. Bunun birçoğu dünyanın en önemli sahnelerinde bu rolleri oynamış. Fakat onlar da her defasında biraz farklı olabileceğini biliyorlar. Orkestra bir taraftan çalışıyor, koro bir taraftan hazırlanıyor, çocuk korosu bir taraftan oluşturuluyor ve çalışıyor. Prodüksiyonun işte kostümleri herkese uyarlanıyor. Piyano eşliğinde sahne provaları yapılıyor, müzikal provalar yapılıyor. Sonra hepsi biraz birer birer bir puzzle'ın parçaları şeklinde bir araya getiriliyor. Işıkçı, prodüksiyonun ışıkçısı o anda prodüksiyona ev sahipliği yapan tiyatronun teknisyenleriyle birlikte çalışıyor. Dekorcusu öyle, kostümcüsü öyle. Böyle yüzlerce kişinin o anda sahne üzerinde, arkasında, orkestra çukurunda filan arı gibi çalıştığı bir ortam var.